Oğullarımın arkadaşlarından birisi Almanya'da bir şirketle önemli bir iş yapması gerekiyor. Almanya'daki şirket de Türkiye'deki bu işbirliğini çok önemsediği için diyor ki Türkiye'den gelen şirket sorumlusu benim evimde kalabilir. Almanya'da muhteşem bir şatoda ağırlanıyor. Girip çıkarken bir şey dikkatini çekiyor. Antrede bir kumbara var. Ailenin de iki tane evladı var. Biri 20'li yaşlarda, biri 25'li yaşlarda. Bu çocuklar devamlı para atıyorlar kumbaraya. Patronla sohbet ederken diyor ki efendim bir şey dikkatimi çekti. Çocuklarınız bu kumbaraya para atıyorlar. Gülüyor adam. O kumbaraya belli miktar parayı atmak zorundalar. Çünkü artık onlar ergen. Hayatını kazanmak zorundalar. Benim evimde kalıyorlar. Bunun bir bedeli olması lazım. Bu benim evim olmayabilirdi. Ben olmayabilirdim. Hayatın gerçeğine göre hazırlanmak istiyorlarsa bu kumbaraya bu evde yaşamının bedelini atacaklar. Sonra bu parayı ben ne yaparsam yaparım. Bizim törelerimizde de çocuk rahat etsin. Altına arabayı da alalım. En güzel kıyafetleri alsın. Yoksa yok canından bunları yapmaya çalışıyor. Ve işin acı tarafı da çocuk bunları hak görüyor. Almazlarsa suç gibi görüyor. Tabii ki görevlerimizi yapalım ama ölçüsünü bilelim, kısıtlı verelim ki hayata doğru hazırlansınlar. Ben bunu çıkardım. Bilmem siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?